Herkese merhaba arkadaşlar, Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugünkü eğitim videomuzda ortaya koyduğumuz turizm acentalarını, turizm acentalarının düzenledikleri turları ve katılımcıları takip edebilecekleri programımızı tanıtacağız. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu programda 3 farklı rapor var ve 2 farklı da giriş sayfası var. Bu giriş sayfalarını ve raporları detaylıca inceleyeceğiz ve tur şirketleri kolay bir şekilde turlarını planlayabilecekler. O tura kimler gelecekmiş bunu görebilecekler ve katılımcı raporuyla da liste halinde aslında takibini sağlayabilecekler. Hemen tur girişleri sayfasından bahsetmek istiyorum. Siz bir turizm acentasısınız veya bir tur şirketisiniz ve bir tur açmak istiyorsunuz. Diyelim ki elinizde Kapadokya turu şeklinde bir tur var. Burada tur adlarını daha detaylı bir şekilde buraya giriş yapmanızı ben öneriyorum. Şimdi diyelim ki yeni bir tur oluşturacağız arkadaşlar. Diyelim ki Çanakkale turu. Hemen buraya Çanakkale turu diyorum. Çanakkale şehitlik turu diyelim. Buraya birkaç daha detay ekleyeceğim. Mesela günübirlik diyelim buna ve bu şekilde bırakalım bunu. Şimdi Çanakkale şehitlik turunu günübirlik yapmayı planlıyorsunuz. Bu turumun adı. Fakat siz bu turu sadece bir kere yapmayacaksınız. Diyelim ki Haziran veya Temmuz ayı içerisinde 15 defa, 10 defa yapmayı planladığınız bir tur. Şimdi buraya şöyle 1 Ağustos 2025 diyelim ve birkaç tane tarih girmek adına buraları dolduracağım şimdi. Araya 3'er gün koyarak, burayı yanlış algıladı. Hemen şöyle yapalım. Buraya 3'er gün koyacağım. 4, 8, 2025 yazdım. Şöyle tutup aşağı çektiğim zaman diyelim ki Ağustos ayı içerisinde şöyle birçok Çanakkale şehitlik turu düzenleyeceğim. Şunu da aşağı çektiğim zaman Ağustos ayının tur şeyini yapmış oldum aslında. Tur düzenini kurgulamış oldum Çanakkale şehitlik turu için. İstersek bitiş tarihi de buraya ekleyebiliriz. Başlama tarihi tabii ki de daha önemli. Bitiş tarihi bu senaryoda buna eşit olacağı için şu şekilde hızlıca doldurayım arkadaşlar. Ve bir tur fiyatı belirliyoruz. Diyelim ki tur fiyatı 3500 lira. Bunu da hepsine koyalım. Ama diyelim ki mesela 31 Ağustos'ta daha kalabalık oluyor veya daha değerli oluyor bu tur. Bunu arkadaşlar 4000 lira yapacağım. Yani burada değişiklik yapmamın sebebi şu. Sadece Çanakkale Şehitlik Turu günübirlik diye bir turunuz var. Onun fiyatının hepsinin aynı olmasına gerek yok. Siz 19 Ağustos'ta başlayan şehitlik turuna 3500 verip 31 Ağustos'ta başlayana 4000 lira fiyat biçebilirsiniz. Tur rehberimiz var arkadaşlar. Tur rehberi diye bir alan var. Şuraya şöyle hatta bir kişi olsun. Mesela Çanakkale'yi bir kişi gezdirmiş olsun. Hilmi Bozok. Otobüsle gezimiz olacak. Gün sayısını giriyoruz arkadaşlar. Bir gün. Burada da Çanakkale diye konumumuzu belirtebiliyoruz. Şöyle kopyalayıp aşağıya kadar yapıştıralım. Burada artık turla ilgili bilgiler var. Tur güzergahını belirleyebiliyoruz. Tur açıklamasını belirleyebiliyoruz. Burada işte mesela önce şehitlikler, diyebiliriz. Ondan sonra Atatürk Evi, ondan sonra Seyit Onbaşı diyelim mesela. Şu şekilde bir güzergah belirledik diyelim ki. Buraya da arkadaşlar tur açıklaması isterseniz girebiliyorsunuz. Free text bir şekilde turun detaylı bir metnini burada tutabiliyorsunuz. Şimdi bu aslında bu tabloda bizim için önemli olan tur adları ve başlama tarihleri çok önemli ve fiyatları. Onun dışındakiler aslında biraz detay, hem sizin bilmeniz için hem de belki işte web sitesinden duyuracaksanız veya Instagram hesabınızdan duyuracaksanız bu turu oraya yazacağınız metinleri bir yerde tutmak isterseniz burada tutabiliyorsunuz. Şimdi ben Çanakkale Şehitlik Turu günübirlik şeklinde bir tur oluşturdum ve hangi günlerde bu turu yapacağımı planladım. Şimdi misafir girişi sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Bu sayfa çok daha detaylı, içerisinde çok daha fazla özellik olan bir sayfa. Burada arkadaşlar şimdi yeni turumuzu gireceğiz. Bunun için en yukarıya bir satır açıyorum. Ctrl artı düğmesine tıklayabiliriz veya sağ tıklayarak şöyle ekle diyebiliriz. Yeni bir satır açıyorum, önemli olan. Hatta birkaç tane satır açalım ve böylece belki birkaç tane misafiri buraya kayıt edeceğiz. Şimdi buraya misafir girişlerini yapıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi hangi tura kimler gelecek ve o kişilerin bilgileri neler, bunları girebileceğimiz bir tablo burası. Tur adını arkadaşlar drop down listen seçiyoruz. Burada en son oluşturduğum Çanakkale Şehitlik Turu günübirlik geldi. Hemen bunu şöyle aşağı kadar çekiyorum. Daha sonra tur başlangıç tarihine girmeniz gerekiyor. Hangi gün başlayacak olan Çanakkale Şehitlik Turu'na bu misafir gelecek? Buradan da arkadaşlar açtığınız zaman sadece bu turdaki tarihler, başlama tarihleri önünüze listeleniyor. Yani siz buraya Kapadokya girseydiniz, Kapadokya turu 3-4 yıldızlı otel konaklamalıya girseydiniz, bir sağdaki sütunda tur başlangıç tarihi sadece Kapadokya turunu planladığınız tarihler karşıma geliyor burada. Burada filtreli bir düzen var. Şimdi ben Çanakkale'den devam edeceğim. Burada arkadaşlar birine, burada format hatası olmuş. Hemen şöyle kısa tarihe çevirelim. Birine girdim. Aşağıdaki de mesela 13'ünde yapılacak olana gelsin. İşte 31'in şeyi farklıydı. Fiyatı farklıydı. Onu da görmek için buraya girelim. Diğerleri de şöyle ailece gelmiş olsun ve 16'sında gelmiş olsun. Şöyle aşağı kadar şunu da çekiyorum. Şöyle kopyalayalım. Evet. Şunlar ailece gelecekler. Ve diyelim ki bu kişiler belli bir firma vasıtasıyla veya otel vasıtasıyla geliyorlar. Ben buraya şöyle yazıyorum. Truva Otel diyorum. Truva Otel'den bu müşteriler gelecek. Bunu biliyorum. Ve müşterilerin ad soyadını bir aile şeklinde gelecek. Mesela anne, baba ve iki çocuk. Ben şimdi buraya babanın adını yazalım. Mehmet Yıldız diyelim. Ayşe Yıldız diyelim annenin adına. Çocuklara da Furkan Yıldız ve Zeynep Yıldız diyelim. Soyadları gördüğünüz gibi farklı. Bu neden önemli bir detay? Raporlarda göreceğiz. Çünkü genellikle tur şirketlerinde soyada göre bir düzen oluyor. Mesela bunları aynı şeyde, aynı hocayla birlikte mesela tura çıkartmaları için soyada göre bir sıralama yapılması ve ona göre plan yapılması önemli hale geliyor. Bu kişilerin de soyadları aynı. Diğerleri arkadaşlar şahsi, kendi şeyleriyle gelmiş olsun. Size direkt ulaşmış bunlar ve gelmek istediklerini söylemişler. Şöyle 3 tane isim kopyalıyorum rastgele. Pasaport numarası, TC kimlik numarası, bunları da rastgele şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Buraya kişilerin pasaport ve TC kimliklerini giriyorsunuz. Zannediyorum bunlar resmi olarak toplanması gereken bilgiler. Bu yüzden buraya girdim. Doğum tarihi, telefon, e-posta gibi, işte adres gibi arkadaşlar bilgileri buraya dolduruyorsunuz. Şurayı yine kopyalayıp yapıştırıyorum çok yorulmadan. Daha sonra şimdi sağ tarafa gittikçe tabii şu isimleri kaybediyoruz yavaş yavaş. Şöyle bir dondurma özelliğini kullanarak şey yapabiliriz. Görünüm sekmesinden bölmeleri dondur diyelim. Şöyle sağa gittikçe onlar kaybolmasın. Evet, şimdi mesela bu aile otelden gelmiş dedik ya. Otelden geldi. Şimdi benim turumun liste fiyatı 3500 liraymış. Burada gri alanlara dokunmuyoruz. Yani gri ile boyalı yerlerde formülasyon olduğu için başka bir yerden besleniyor. Yani tur girişi sayfasının ilgili başlama tarihin, ilgili turun, ilgili başlama tarihinin tur fiyatını bizim buraya getiriyor burası. Şimdi ben burada otelden geldikleri için belki bu müşterilere indirim uygulamak isteyebilirim. İndirimi iki farklı şekilde uygulayabiliyoruz. İndirim tutarı veya indirim oranı şeklinde. Şimdi ben bunların hepsine 500 lira girip 500 lira indirim yapabilirim. Sağ taraftaki sütunda toplam tur ücreti düştü bakın. 3500'den 3000'e düştü. Ya da yüzdelik bir anlaşmam olabilir otelle. Buraya %10 dersem %10'luk bir indirim yaparım ve 3150 liraya gelmiş olur buradaki misafirler. Eğer ki burayı boş bırakırsanız o zaman indirim uygulanmaz. 3500'e 3500 gördüğünüz gibi. Eğer ki her ikisini de doldurursanız mesela %10 indirim yaptınız, 3150 oldu. 150 de kendiniz koymak istiyorsunuz, 150 lira. Buraya 150 yazıp Enter'a tıkladığınız zaman burası yine 3000'e düşer. Yani her ikisine bir giriş yaptığınız zaman hem öncelikle yüzde olarak indirim uyguluyor, ondan sonra indirim tutarını uyguluyor ve buraya getiriyor. En sağ sütunda da Bu tutarlar yani 3000 lira ödendi mi ödenmedi mi bunu işaretleyebileceğiniz bir sütun var arkadaşlar. Diyelim ki bu aile ücretini ödedi. Şöyle seçtim bunları. Diğerlerine de mesela şahsi gelenler 4000 lira gelmiş. Ben buraya işte 250 lira indirim yapmak istediniz. Bunlara da diyelim ki %5 indirim yaptınız. Pazar yeri indirimi olsun. Diyelim ki bu da ödedi ama şu ikisi hala ödemediler ve bekletiyorlar. Şimdi arkadaşlar bu ekranda veri girişleri bu şekilde. Bütün sütunlara doğru bir şekilde veri girişini sağladığınız zaman tablo doğru bir şekilde geliyor. Raporlarda tabii ki de daha doğru olur. Şimdi bu ekranda farklı bir özellik daha var. Biraz daha geri gideceğim bu özelliği göstermek için. Şurada filtrelerimiz var. Siz burada bir tur adı seçer seçmez aşağıdaki liste otomatik olarak filtreleniyor. Ben şu an Çanakkale Şehitlik Turu Günübirliği seçtiğim için o filtrelendi. Bunu seçtiğim zaman bu filtreleniyor. Bunu seçtiğim zaman bu filtreleniyor. İşte Likya yolu turunu seçtiğim zaman Likya turu filtrelenmiş oluyor. Siz diyelim ki bir değişiklik yapmak isteyeceksiniz. İşte Çanakkale Şehitlik Turu seçtim. Ve o aile ile ilgili bir değişiklik yapacaksınız. Ad soyad kısmına gelip ailenin soyadını yazdığınız zaman Yıldız Enter'a tıkladığınız zaman arkadaşlar o ailenin Çanakkale Şehitlik Turu'na katılacak Yıldız ailesinin bilgileri karşınıza geliyor. Burada sadece soyadla arama yok, yanlış anlaşılmasın, yıldızlı arama var. Yani yıldızlı aramadan kastım ne? Mesela siz buraya Meh yazdınız. Enter'a tıkladınız, Mehmetler karşınıza gelir. Mesela burada tur adını da çıkarayım buradan. Meh yazayım sadece, aratmış olayım. Meh'le başlayan, ismi Meh'le başlayanlar karşınıza gelir. Aynı şekilde bunu turda da uygulayabilirsiniz. Mesela Kapadokya ile ilgili turların listelenmesini istiyorsunuz. Kap yazıp arattığınız zaman, şunları şimdilik görmezden gelin. Herhangi başka bir yere tıkladığınız zaman Kapadokya geldi. Şöyle kap yazalım sadece. Aratalım. Şöyle arkadaşlar kap yazıyoruz. Aşağıda öneriler çıkıyor. Daha doğrusu bu 365'in özelliği listedekileri filtreleyerek karşıma getiriyor. Escape düğmesine tıklayıp Enter'a tıkladığınız zaman kap ile başlayan tur adları bu sefer karşıma geliyor. Yani burası yıldızlı filtreliyor. Yani ile başlayanlar, ile başlayanlar diyebiliriz. İle başlayanları filtreleyip buraya getiriyor. Veya içeren de diyebiliriz. Çünkü mesela burada 3-4 yıldız mesela otel kelimesini aratırsak mesela otel deyip Escape'e tıklayıp Enter'a tıklarsak içinde otel kelimesi geçenler karşımıza gelecek.
Peki firma, otel, şahsi. Mesela dediğim gibi ben yine Çanakkale'den gitsem ve burada sadece şahsi olarak gelenleri filtrelemek istesem şah yazıp enter'a tıklasam yukarıda sadece Çanakkale şehitlik turuna katılan şahsi bir şekilde katılanların listesini getirmiş oluyorum. Bu şekilde hem listelemiş oluyorum hem de buradan istersem değişiklikler yapabilirim. Mesela buna bir kere daha bir şey daha uygulamak, bir indirim daha uygulamak isteyeyim ve değişikliğimi yapıyorum. Mesela ödemesini yaptı bu. Tekrar buraya gelip tikimi atabiliyorum. Tekrardan burayı silerseniz delete düğmesiyle aşağıdaki liste yine kendi kendine açılacaktır. Evet, çok dinamik bir program oldu. Hem giriş yaptığınız sayfanın aynı olması hem de burada filtreler uygulayabildiğiniz sayfanın aynı sayfada bunu yapabilmeniz güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de işlerini kolaylaştıracaktır. Şimdi bu girişleri doğru bir şekilde yaptıktan sonra raporlara gelebiliriz. Turların gelir raporunu buradaki sayfadan elde ediyoruz. Sağ tarafta bazı filtreler var. Sol tarafta da aslında raporumun kendisi var. Bu raporun güncellenebilmesi için veri sekmesi üzerinden tümünü yenile düğmesine bir kere tıklamak gerekiyor. Tıkladığım zaman aşağıda Çanakkale Şehitlik turunun geldiğini de görebiliyorum. Burada hiyerarşik bir şekilde yukarıda turların isimleri, aşağıda da hangi firmadan geldiği veya şahsi mi geldi, firmadan mı geldi, otel vasıtasıyla mı geldi, işte bir pazar yerine ile çalışıyorsanız pazar yerinden mi geldi bu müşteri? O kırılımda görebileceğiniz bir rapor var. Diyelim ki ödemesini yapmayanları filtrelemek istiyorsunuz. Yanlışı filtreleyerek onları görebilirsiniz. Ödemesini yapanların raporunu görmek istiyorsanız burada doğruyu filtreleyerek ödemesini yapan müşterilerdeki durumu görebilirsiniz. Sağda da yıl ay filtreleyebiliyoruz. Mesela Temmuz ayında nasıl bir gelirim var? Ağustos ayında nasıl bir gelirim var? Haziran ayında nasıl bir gelirim var? Bunu görebiliyoruz. Filtreleri temizlemek için sağ üstteki filtre temizle düğmelerine tıklayarak filtreleri temizleyebiliyoruz. Şimdi bu raporlamanın özel bir özelliği daha var aslında. O da şu: diyelim ki ödendi mi yanlış seçtiniz. Yani ödemesini yapmayanları seçtiniz. Ve diyelim ki 8 Ağustos. Ağustos ayında ödemesini yapmayanlar hangileriymiş dediğiniz zaman işte Semarin Otel'den gelenler ödemelerini daha yapmamışlar. Ya bunlar kimlermiş diye dediğiniz zaman arkadaşlar özel bir sorgu çalıştırmak isterseniz buradaki rakamın üzerine iki defa tıkladığınız zaman sizin için o konsolide bilgiyi açıyor, detaylandırıyor ve bu şekilde bir sorgu ortaya koyuyor. Siz bunların ad soyadlarını görüyorsunuz, kimler olduğunu görüyorsunuz. İsterseniz telefon numaraları var veya Samarin Otel'den geldiğini biliyorsunuz. Belki Samarin Otel'e Arayıp işte böyle böyle diyebilirsiniz. Bu sorguyu isterseniz sonra silebilirsiniz. Sadece kontrol etmek için tutabilirsiniz. Bu tablonun bir özelliği daha var. Daha dinamik olması açısından toplam tur tutarının yüksekten alçağa doğru, düşeye doğru sıralanması burada sağlandı. Ben mesela 8 Ağustos seçtiğim zaman en yukarı 212.000 yukarı geliyor, 22.000 aşağıda kalıyor. Filtreyi temizleyeyim. Mesela ödemesini yapmayanları filtrelediğim zaman yine yukarıdan aşağı doğru bir sıralama otomatik olarak kendi kendine gerçekleşmiş oluyor. Tur bazında gelir raporu bu şekildeydi. Şimdi yıl, yıl ay gelir raporuna gidelim. Burada daha farklı bir görünümümüz var. Sol tarafta yıl ay bazındaki toplam tutarlarımız var. Toplam gelirimizi gösteriyor aslında. Ortada bir dilimleyici yani filtremiz var. Ben turların adına göre filtreleme yapabiliyorum. Sağ tarafta da aslında bu aynı rakamların grafiği var. Grafik neden önemli? Peak yapılan dönemler görülmesi için veya çok aşağıda kalan dönemlerin görülebilmesi için grafik, aslında çizgi grafik önemli. Buradaki öğelerin tabii konumlarını isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben burada neyi merak edebilirim? Yıl aylık dağılımı görüyorum. İşte Haziran'da 80.000, Temmuz'da 57.000, Ağustos'ta 235.000, Aralık'ta da 8.000'lik bir şu an dağılımımın olduğunu görüyorum. Ama ben şunu da merak edebilirim. Mesela bir turu 3 ay boyunca devam ettirmişimdir ve bu tur hangi aylarda daha iyi performans sergilemiş bunu görmek isteyebilirim. O zaman ben diyelim ki Karadeniz yaylaları işte hem Haziran'da hem Aralık'ta yapmışım mesela. Bu tabi test verileri olduğu için biraz tarihler sıkıntı olabilir ama mesela 6 ve 7 Kapadokya turu hem Haziran'da hem de Temmuz'da açmış olduğum bir turmuş. İşte Haziran'da daha iyi bir performans sergilediğini görüyorum. Belki sene 2 planlamalarımı ona göre daha farklı yapacağım gibi bir sonuca buradan gidebiliriz. Filtremi temizlemek için yine buradan buraya tıklayabilirim. Burada tabii ki tur tutarına göre bir sıralama yok. Çünkü zaten yıl ve ay, yıl ay sıralaması kendisi burada trend olarak görmek için kendi sırasını kendi koyuyor. Peki son rapora geliyorum şimdi. Bu rapor üzerinde de gerçekten çok çalıştım. Burada da arkadaşlar iki tane filtreleyebileceğimiz bir şey var. Şimdi ben bu programı neden ortaya koydum bu arada onu söyleyeyim. Biz Çanakkale turuna gitmiştik gerçekten. Çanakkale turunda oradaki rehberin elinde bir liste vardı ve aslında oradaki açık bilgisayarlardan bir tanesinde işte Google Sheets kullanarak bu bilgileri tuttuklarını gördüm. Belki işte hem tur şirketlerine daha faydalı olabilecek bir program ortaya koymak için hem de daha kolay kullanılabilir bir program ortaya koymak için Excel'de yapmayı düşündüm ve tasarladım arkadaşlar. Şimdi burada Öncelikle turu buradan seçiyorsunuz. Mesela Kapadokya turu diyelim. Aşağıda da Kapadokya turunun hangi tarihte başlayan tur olduğunu seçiyorsunuz. Burada yine sadece Kapadokya turu 5 yıldızlı otel konaklamalı 5 gece isimli turun yapılacağı başlangıç tarihleri geliyor karşınıza. Şöyle seçiyorsunuz. Diğerleri de işte yokmuş mesela şey. Ama 28 Haziran'da gelen misafirler varmış. Bu görünümde aslında şunu elde ediyorsunuz. Kaç kişi geliyor? 3 kişi geliyor. Ödemeleri yapılmış mı? Sadece yukarıdaki kişi ödemeyi yapmış. Çünkü ödeme sütununda doğru yazıyor ve yeşile boyuyoruz ödemeyi yapanları. Diğerleri yanlış yazıyor. Yani ödemelerini henüz yapmamışlar. Önce bunu görüyorsunuz. Daha sonra burada özel bir şey daha var. Çok katılımcılı bir tur seçeceğim. Likya yolu turu vardı. Şurada. Evet. Şimdi burada bir de soyada göre bir sıralama var. Acarlar bakın öne gelmiş. Aslanlar başa gelmiş. Demirler başa gelmiş vesaire. Şimdi isterseniz biz Çanakkale turunu seçelim. Çanakkale turunda da bir ailemiz vardı. Burada da hangi günde katıldıkları tabii onu bilmek gerekiyor. Hemen misafir girişinden bakalım. 16 Ağustos'taymış. 16 Ağustos'a gidiyorum. Yıldız ailesini görüyorum. Bakın Yıldız ailesi burada. Tek olduğu için tabii çok bir şey ifade etmedi. Ama eğer ki mesela şunları da 16'sı yapsaydım. Şöyle 16'sı yapalım bunları da kopyalayarak. Buraya hemen güncelleniyor arkadaşlar burası. Burada soyada göre sıralandığını görebilirsiniz. Aslan, mesela Aslan da ailesiyle gelmiş olsaydı aslanlar başa gelecekti. Yıldızlar da hep bir arada geldiğini görebiliyorsunuz. Ad soyada göre bir sıralama yapsaydık burada aslında yanlış olurdu. Neden? Çünkü işte Mehmet ortalarda olacaktı, Ayşe başta olacaktı, Furkan ortalarda, Zeynep en sonda olacaktı belki. Bunları siz bir arada planlayamayacaktınız bu kişileri. Ama aileleri bir arada planlamanız gerekiyor gibi bir şey var. Bu da arkadaşlar son sayfamızdı. Bunu isterseniz Ctrl P'ye tıklayarak bu sayfayı düzenli bir şekilde çıktısını alabiliyorsunuz. İşte tur rehberiyle isterseniz paylaşabilirsiniz. Veya siz çıktısını alıp bir bakabilirsiniz ne oluyor ne bitiyor diye. Benim bu programla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Programın özelliklerini nasıl buldunuz? Bana yorumlarda bildirebilirsiniz. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.